Merhabalar, Doktor Sevil ben. Yaşlanma karşıtı etkilerden konuşacağız. Yani biz yaşlanmayalım diye neler yapıyoruz onlardan bahsedeceğim. Klinikte yaptığımız işlemlerle başlayalım isterseniz. Biz klinikte neler yapıyoruz yaşlanmayalım diye? Medikal estetik işlemlerin tamamını yapıyoruz. Yetmediği durumlarda ufak ufak girişimsel işlemlerle de ameliyatlarla da bunları destekliyoruz. Bunlar yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Bunlarla birlikte sizin evde de bizim yaptığımız botoksun, dolgunun, mezoterapinin ya da ameliyatsız yüz germenin etkilerini uzatmanız için, uzatabilmeniz için kullanmanız gereken bir içerik hazırladık. Ve bu içeriğin adını da Nefertitis Face koyduk. Nefertitis Face'i biliyorsunuz benim zaten yaptığım bir işlemler bütünüydü. Klinikte yaptığım işlemlerin bütününün adı da aslında Nefertitis Face. O yüzden zaten ondan yola çıkarak bu kremi ürettik ve ortalama bir 4 tane yaşlanma karşıtı, leke karşıtı, gözaltı kremi birleşiminden oluşan bir etkiyi tek başına sunuyor size Nefertitis Face kremimiz. Yaşlanma karşıtı etkisini kolajen ve hyaluronik asitle sağlıyor. Gözaltı dahil kullanmanızı, boyun dekolte bölgenize kullanmanızı da sağlayabilecek, kızarıklık şikayetiniz varsa onu da engelleyecek ve sivilcelenme, yağlanma yapmayı önleyici etkileri de barındıran 13 aktif içeriği olan çok zengin bir krem Nefertitis Face. 18 yaş itibariyle bütün hastalarıma öneriyorum. Özellikle bizde işlemleri yaptırdıktan sonra işlemin ömrünü hep soruyorsunuz ya, mezoterapi yaptık. Hocam bu işlemin ömrü ne kadar diyorsunuz. İşlemin ömrünü uzatacak, sizin de evde yapabileceğiniz güzel bir dokunuş Nefertitis Face. Yani bizim yaptığımız işlemlerin aralarını açabilmemizi sağlayan, evde de sizin destekleyebileceğiniz bir içerik. Nefertitis Face'i sadece geceleri her gün düzenli kullandığınızda bir haftanın sonunda gözeneklerinizin küçüldüğünü, bir ayın sonunda lekelerinizin geçtiğini ya da işte azaldığını ve 3 ay düzenli kullandığınızda da kırışıklarınızdan kurtulduğunuzu kendi gözlerinizle görebileceksiniz.